Şimdi A gemisinin mevkii latitude 28 derece 00 south, longitude 42 derece 36 west'tir demiş. Güneşin dek değeri kuzey 20 derece 30 dakika. Siyah açısı 23 derece 23.4 demiş. Vardiya zabiti güneşin hakiki doğuşunda güneşin semtini aşağıdaki değerlerden hangisine uygun olarak hesaplar demiş. Hangisine uygun olarak hesap eder? Şimdi burada bilmemiz gereken siyah dediğimiz güneşin doğuşunda veya batışında doğuşunda 90 derece ile yaptığı açıdır. Batışında 270 derece ile yaptığı açıdır. Arada kalan açıdır. O takdirde semtte ne olmuş olur? Doğuşu dediğine göre 90 derece ile yapacağız biz bunu. Ve güneşin kuzeyde dek değeri olduğu görülüyor. Biz ise güneydeyiz. Demek ki 90-0 arasındaki açısal değeri kullanacağız. O zaman semt ve siyah eşitse 90'a buradan semti yalnız bıraktığımızda 66 derece nokta 6 olarak cevabı buluyoruz demektir.